Günaydınlar. Kalktık. Şimdi bir markete gideceğiz. Kahvaltı için alışveriş yapacağız. Ardından da Yosemite'e doğru yola koyulacağız. Kaldığımız yerin adı bu arada Yosemite Inn diye geçiyor. Yosemite'e doğru yola koyulduk şimdi. Kahvaltımızı yaptıktan sonra. Bir saatlik yolumuz var. Bu arada kaldığımız yerin adı Mariposa diye geçiyor. Burası Yosemite yolunda bir yer. Konaklamalar olan, kafeleri, restoran olan bir yer. Biz de orada kalıyoruz. Her gün bir saat git, bir saat gel yolumuz olacak. Yosemite'e yakın yerlerde de bu arada konaklama opsiyonları var ama biz son dakika rezervasyon yaptığımız için oralar doluydu ya da aşırı derece ütopik pahalıydı yani. O yüzden Mariposa tuttuk kalacağımız yeri. Evet, Milli Park'ın girişine geldik. Araç başı 35 dolar ödüyorsunuz ve 7 gün geçerliliği oluyor ama fişinizi kaybetmemeniz gerekiyor.
Absolutely, yeah. Let me give you guys also a park guide and a park map right here.
Yeah, thank you. Thank you so much.
You're all set.
Yeah, thank you so much. Have a nice one. You too.
Once again, congratulations.
Evet, Milli Park'a girdik. Arabamızı park ettik ve keşfetmeye başlıyoruz şimdi yavaştan buraları. Bu arada şu karşımda gördüğünüz şelale Horsetail Waterfall diye geçiyor. Şubat, Mart gibi oraya gün batarken bir ışık vuruyor ve o yüzden de ismi Firefall diye geçiyor. Böyle çok güzel bir görüntü çıkıyor ortaya ama ne yazık ki bu dönemde o öyle gözükmüyor. Ama eğer siz gelirseniz o dönemlerde aklınızda olsun. Çok güzel bir seyri oluyor. Şimdi biz etrafı keşfedeceğiz biraz. Bakalım ne var ne yok. Şuranın güzelliğine bakar mısın ya? Burada bir parkur bulduk. Hemen oraya girdik. Ortasından çok da güzel bir nehir geçiyor. Baksana şuraya ya. İnanılmaz. Şuraya bak şuraya. Hello.
But you and I, it's confusing which way's one way, which way's the other way.
Okay, but we are around here.
And there's more here.
All right, cool. Thank you so much.
Yeah, <laughs> you're welcome.
Appreciate it. Thank you. Have a nice one. Thank you. Şu karşıda gördüğünüz kayanın adı bu arada Half Dome. El Capitan şu arkamızda kalıyor. Birazdan oraya da gideceğiz. Bu nehrin ismi de Merced Nehri diye geçiyor. Daha deminki abladan aldığım bilgileri nasıl sattım ama hemen.
Çok iyi.
<laughs> Bir ben, bir sen, bir de kamera.
Çok hızlıydı ya.
<laughs>
Birazcık yer.
I see forever when I look in your eyes. A love that is deeper than the blue in the sky. You are my heart, you are my heart, you are my dream, come alive. My
Yaptığım tur planını beğeniyor musun şu ana kadar?
Gayet güzel bir tane.
Hiç içinden gelerek söylemedin ama sanki.
Sadece oraya odaklıyım o yüzden.
<laughs> Tam karşıda ay var. El Capitan'ın hemen aşağısında piknik alanı var böyle bir. Orada bir şey atıştıracağız. Bir de El Capitan'ı izleyeceğiz. El Capitan buranın bence en güzel yerlerinden bir tanesi. O yüzden size de göstermek istiyorum. Hemen şu karşımda. Şurası. Yani kayalar o kadar böyle devasa ki çok küçük hissediyorsunuz yani. Bu duyguyu çok seven biriyim. <laughs> Kaç aylık? Bu arada şu ana kadar tanıştığımız insanlar çok yardımsever, gayet iyi. Yani hiç böyle olumsuz bir yorum, olumsuz bir karşılama görmedim, denk de gelmedim. Ve genelde Türkiye duyduğu zaman da şaşırıp böyle mutlu oluyorlar. Hani kötü bir izlenim yok, kötü bir algı yok bize karşı. Bu da bence güzel bir şey. Hatta İstanbul'a, Türkiye'ye gelenler çok sevdiklerini falan söylüyorlar. Bunu da duymak da güzel bence. Şöyle bir alana geldik. Burası El Capitan Meadow diye geçiyor. Şu arkamda gördüğünüz El Capitan. Devasa ya. Bu kaya dünyanın en büyük tek parça granit kayası diye geçiyor. Ve gerçekten de devasaymış yani. Şöyle size etrafı göstereyim. Çok iyi ya. Çok güzel çıkıyor değil mi yüzüme? Şimdi şu ağacın oraya kurulup hem manzaranın tadını çıkaracağız hem de bir şey atıştıracağız.
That is deeper than the blue in the sky.
Arkadakini korkuttum. <laughs> Fark etti yani hakimiyetin bende olmadığını. <laughs>
<laughs> Öyle de demeyelim de yani.
Yok, hakimiyet bende bir tane de biraz yukarı biraz.
Ben de arabadayım sonuçta. Yosemite Tunnel View dedikleri yere geldik. İsmini şu karşıdaki tünelden alıyor. <laughs> Tünelden alıyor. Manzarası da bu şekilde. Hemen yan tarafında zaten park alanı var. Buraya aracınızı park edebiliyorsunuz. Şöyle bir panoramik Yosemite manzarası var.
Bugün gün batımı saatlerinde <laughs> piknik yapmayı tercih ettiğimiz için buranın saatini kaçırdık ama yarın tekrardan geliriz. Acelemiz yok. Şimdi kaldığımız yere geri gidiyoruz. Bir saatlik yolumuz var. Kalacağımız yere geri döndük. Burası böyle tatlı küçük bir kasaba. Akşam dışarı çıkalım dedik şimdi. Bir tane mekan var bu arada sadece açık olan. Şimdi biz de ona gidiyoruz. Hem bir şey atıştırırız belki. Biraz da orada otururuz, ondan sonra döneriz.
Evet.
Nasıl, beğendin mi burayı?
Vallahi çok tatlı, çok beğendim.
Nesini beğendin <laughs> mesela yani?
Nesini beğendim biliyor musun? Huzurlu oluşunu ve hiç tehlikede hissettirmeyişini. Los Angeles'ta hissetmediğim bir şey.
Ha.
<laughs> Gece güvende hissetmek.
Okey, tamam. Evet, okey. Kendimi Stranger Things dizisinde gibi hissettim bir an. Böyle binalar biraz andırıyor ya. Bazen böyle şey oluyor hani bir Amerikan dizisinin ya da filminin içindeymişsiniz gibi <laughs> hissettiriyor. İlk başlarda daha çoktu. Şu an ben de biraz daha alıştım.
<laughs> Onu diyecektim şimdi.
Biraz alıştım yani. Şu an normal hayat gibi hissettiriyor. İlk başlarda biraz daha öyle hissettiriyordu ama.
Setin içine düşmüşüz gibi yani.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hani bize how are you diyorlar ya, şey gibi.
Evet.
Sorması repliği olduğu için söylüyoruz gibi yani.
Günaydınlar. Kalktık, kahvaltımızı yaptık ve tekrardan Yosemite'e geri geldik. Evet, şimdi size şu panodan bugünkü yapacağımız rotayı göstereyim ve biraz bilgi vereyim. Burada bir sürü alternatif yürüyüş parkuru var. Biz bugün bu 3 ve 5'i yapacağız. Vernal Fall olanı yapacağız. Yaklaşık olarak bir 3 saatlik parkur bu. Çok fazla alternatif var. O yüzden geldiğiniz zaman da istediğinizi seçip vaktinize göre ayarlayabilirsiniz. Burada aynı zamanda bisiklet sürmeniz de mümkün. Aynı zamanda kaya tırmanış da yapabiliyorsunuz. Çok fazla aktivitesi olan harika bir outdoor cenneti burası. O yüzden benim çok hoşuma gitti. Yürüyüş parkurumuza başladık. Mist Trail bizim bugünkü rotamızın adı. Buradan devam ediyoruz. Ana! Lan! <laughs> Şuna bak. <laughs> Bir tane daha var orada. <laughs> Şunun güzelliğine bak.
Yaklaşık 1,5 kilometremiz var.
Neden bilmiyorum ama böyle Sümela Manastırı'na gidiyormuşum gibi bir hissiyat var. Yoldan kaynaklıdır muhtemelen. Bak şurası hatta birebir böyle bir yer de var. Buradan su alabiliyorsunuz bu arada. Ücretsiz içebiliyorsunuz. Şurada hemen uyarısı var. Hani çıkmadan önce su alın vesaire diye. Güzel düşünülmüş. Tatlı. <laughs> Tipe bak.
Daldır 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 aşağı
Bu rotadaki varacağımız şelale burasıydı. Çok güzel gözüküyor. Bakalım yakından nasıl. Bu arada şu an Eylül diye debisi muhtemelen biraz daha düşük. Normalde buralara kadar o su geliyor. İnsanlar sırılsıklam oluyor. Şelalemizi de gördükten sonra dönüşe geçtik şimdi.
Bugün çok güzel bir şey olacak.
<laughs> Selin'in totemleri. <laughs> Bu arada Milli Park her yeri tertemiz. Hiç çer çöp görmedim hiçbir yerde. Umarım bir gün biz de bu çöp atmama, doğaya saygı duyma kültürünü oturturuz. Şuraya baksanıza. Yani bugün tüm yol boyu da böyleydi. Hiç çöp görmedim. <laughs> İşin aksi çöp kutusu da görmüyorum yani. <laughs> Nereye gidiyor bu çöpler diyeceğim. İnsanlar ceplerine, çantalarına koyuyor. Aynen öyle taşıyor. O yüzden umarım bu kültür bizde de en kısa zamanda oturur. Çok güzel kamp alanları var ama ya gerçekten. Yani bir daha gelirsem karavanla gelip burada kalmak istiyorum.
İşte bu.
Evet. Şu manzara ama ya bayağı güzel. Far over the misty mountains call. Değil mi? Enteresan gerçekten yani bundan yüzlerce yıl sonra bile bu kayalar kalacak ama biz olmayacağız. Başkaları gelip izleyecek.
Görüşürüz Yosemite. Seni sevdim dostum. Güzeldin. Şimdi yavaşça yola koyuluyoruz ve kaldığımız yere geri dönüyoruz.
Haydi.
Haydi. Sürücüsüz arabamıza bindik. Bisiklet kiralayıp Golden Gate Köprüsü'ne gideceğiz.